Sevgili izleyenler, Söz Sende programından merhabalar. Hayatta herkesin belirli bir işi vardır. Yalnız çoğu insanlar işinden memnun değildir. Bazılarının da hayalindeki mesleği olmadığı için işinden sürekli şikayet ederler. Evet, bugünkü sorumuz da tam da bu konuyla ilgili. Şu anda yapmış olduğunuz, yapıyor olduğunuz işin dışında hangi işi yapmak isterdiniz? Hayalinizdeki iş neydi ya da nedir? Mikrofonlarımızı İzmitli vatandaşımıza çevireceğiz. Bakalım cevaplarımız neler olacak, birlikte görelim. Ee, emekli olmadan önce ne yapıyordunuz?
Rençber çiftçilik.
Çiftçilik.
Yok, elektrik işi.
Elektrik işi. Peki işinden memnun muydun?
Memnunum.
Hiç şikayet ettiğin zamanlar olmuyor muydu?
Mümkün değil olmamak.
Olmamak mümkün değil. Yoruluyordun.
Muhakkak.
Yani hiç oflayıp pufladığın zamanlar?
Oldu. Tabii.
Tabii. Ee, peki hayalindeki meslek neydi?
Elektrik tesisatçılığı.
E, hayalindeki mesleği yapıyormuşsun zaten.
Onu yapıyorum. Başka yoktu. <laughs> Ayağımda koydu.
Evet. Muhammed, e, okuyor musun, çalışıyor musun?
Çalışıyorum.
Peki nerede çalışıyorsun?
Matbaa.
Matbaacılık yapıyorsun.
Hı hı.
Hayalindeki meslek neydi peki?
Peki o da matbaa olacak.
<laughs> Hayalimdeki mesleği yapıyorsun.
Aynen.
Peki hiç yorulduğun zamanlar oluyor mu?
Yo, kolay iş, basit yani. Yorucu olmuyor.
Hiç şikayet ettiğin zaman olmuyor.
Maalesef.
İşinden gayet memnunsun.
Aynen.
Peki, teşekkür ediyorum.
Tek bir dalda ilerlemek istemez kimse. E, hem tiyatro olsun, konservatuarlara gitmeyi planlıyorum. Hem e, teknisyen olarak Deniz Astsubaylı Meslek Yüksekokulu'na gitmek istiyorum. Ha, böylece hem geleceğimi garantilemiş olacağım. E, hem elim boş kalmayacak. Hani e, tiyatroyu iki yıldır yapıyorum ve şu ana kadar bir aksilik çıkmadı.
Tiyatroda başarılı mısın?
Gayet başarılıyız ekibim ve ben. E, gayet iyi yollar kat ettik. Bugüne, bugüne kadar başarılı bir şekilde geldik. E, Allah nasip ederse daha da devamı gelecek. Oyunlarımız olacak. Büyük oyunlar planlıyoruz. Turnelerimiz olacak. Turnelere çıkacağız. Kendimizi tanıtacağız Kocaeli'ye. E, ve böylece hem benim değil hem de çevremdeki arkadaşlarımın önü açılmış olacak. Bu
Yani hayalinde tek bir meslek yok senin. Birkaç tane.
yani genelde benim gibi düşünen herkesin tek bir hayali olmamalı. Çünkü mesela makine bölümüne gidiyorsunuz. Sınıfta kaldığınız zaman elinizin altında başka bir plan bulunmalı.
Kesinlikle.
E, tiyatro olabilir. Ben eskrim de yapıyorum. Eskrim de olabilir.
Sen bayağı bir e, sosyal birisin.
Bayağı bir <laughs> evet, bayağı bir uğraşıyorum. Yani çünkü boş durmayı sevmeyen bir insanım ben.
Okuyorum. Lise okuyorum.
Peki bir bölümün var mı lisede?
Bölümüm var.
Ne bölümü?
Ee, klarnet üzerine müzisyen.
Peki hayalindeki meslek de hani müzisyenlik mi?
Müzisyenlik.
Müzisyen olmak istiyorsun.
Evet.
Şarkı söyleyebiliyor musun?
Şarkı biraz.
Yani sesin iyi midir?
Yok. Yok.
Sadece ben çalayım diyorsun.
Aynen, ben sadece çalıyorum.
Peki, teşekkür ediyorum. Emekli olmadan önce hangi işle meşguldünüz?
Yani ne iş yapıyordunuz?
Personel müdürlüğü yaptım ben yıllarca. İşte
Peki işinizden memnun muydunuz yani?
Hayır be ya, nasıl memnun olacağım?
Peki hayalinizde bir meslek var mıydı ya?
Türkiye.
Keşke ben bunu olsaydım dediğiniz bir meslek.
Vallahi ben Kocaeli yedi tane gazetede yazı yazdım. İkisine başyazarlık yaptım. Gerçekten bir Yılmaz Özdil olmak isterdim, Can Ataklı olmak isterdim, Mustafa Mutlu olmak isterdim. Daha çok sayacağım insanlar var. yüz tane insan sayarım sana. Basıncı olup hapishanelerde yaşamak isterdim.
Kandıra'da yaklaşık otuz yıldır lezzet ve kalitesiyle adından söz ettiren Mavi Köşe ikinci şubesini Kandıra Hizmet Yolu üzerinde açarak size bir adım daha yaklaştı.
Mert Bey, okuyor musunuz?
Evet, öğrenciyim. Uludağ Üniversitesi.
Peki ne okuyorsunuz?
Makine mühendisliği okuyorum.
Peki hayalinizdeki meslek de makine mühendisliği.
Yani aslına bakarsanız makine mühendisi çıkacağım büyük ihtimalle ama D J olmak istiyorum.
Peki neden makine mühendisliği okuyorsunuz?
Çünkü eğitim sistemimizi zaten biliyorsunuz ne kadar farklı bir eğitim sistemimiz olduğunu. Yani şartlar bunu gerektirdiği için makine mühendisliği okuyorum.
Peki makine mühendisliği okuyup D J'lik yapabilecek misiniz? Buna inanıyor musunuz?
Yani makine mühendisliğinden beş yıl sonra büyük ihtimalle parayı kıracağım için onun için yeterli altyapıyı sağlarım D J'lik.
Peki, teşekkür ediyorum. İyi günler. Nail Bey, şu anda hangi işle meşgulsünüz?
Otomobil sektöründe çalışıyorum.
Peki işinizden memnun musunuz?
Evet, memnunum.
Bir hayalinizde farklı bir iş var mıydı? Yani keşke bunu olsaydım dediğiniz.
Hayır. Düşünmedim şimdiye kadar. İşimden memnun olduğum için düşünmedim.
Peki işinizden hiç şikayet ediyor musunuz? Of yoruldum mesela böyle.
Bütün işlerde olduğu gibi tabii ki şikayet ettiğim zamanlar da oluyor.
Ama işinizi severek yapıyorsunuz.
Tabii severek yapıyorum.